bin iki yüz on beş yılında İngiltere Kralı John, soyluların ve din adamlarının artan tepkileriyle karşı karşıya kaldı. Kral, savaş ve lüks harcamalarını finanse etmek için ağır vergiler koymuş ve bu durum toplumun çeşitli kesimlerinde büyük rahatsızlık yaratmıştı. Soylular, kraliyet otoritesini sınırlamak, kendi haklarını güvence altına almak ve kralın keyfi uygulamalarını durdurmak için birleşerek bir isyan hazırlığı içine girdiler. Halk ve soyluların desteğini arkasına alan bu hareket, kraliyet otoritesine ciddi bir tehdit oluşturdu. Bunun üzerine Kral John, çatışmayı önlemek amacıyla bir anlaşma yapmayı kabul etti. on beş Haziran bin iki yüz on beş tarihinde Thames Nehri kıyısındaki Runnymede'de bir araya gelen taraflar, Magna Carta olarak bilinen tarihi belgeyi imzaladılar. Bu belge, kralın yetkilerini sınırlandıran ve vatandaşların haklarını koruyan ilk sözleşmelerden biri olarak kabul edilir. Özellikle adil yargılanma hakkı, mülkiyetin korunması ve keyfi vergilendirmenin engellenmesi gibi ilkelerle dönemin yönetim anlayışına büyük bir yenilik getirmiştir. Magna Carta, sadece İngiltere tarihini değil, dünya tarihini de derinden etkilemiştir. Bu belge, modern demokrasilerin temellerini atmış ve hukukun üstünlüğü kavramını güçlendirmiştir. Özellikle anayasal yönetimlerin gelişmesinde bir mihenk taşı olarak görülmüş ve sonraki yüzyıllarda pek çok ülkeye ilham kaynağı olmuştur. Magna Carta, özgürlük mücadelesinin sembolü haline gelmiştir.
Daha fazla bunun gibi içerik için beni takip etmeyi unutma.